Evet, bir tane yoğurt şişesi buldum. Ee, ondan sonra bir tane pet şişe gerekiyor. Siperlik yapacağız bugün. Bir yoğurt şişesi, bir pet şişe, bir adet zımba, bir adet falçata ya da maket bıçağı, bir adet siyah tahta kalemi, bir adet delgeç, bir adet şu şekilde bir ip, iki adet eldiven. Eldiven de hijyenik olması için yapacağı, yani hijyenik olması için eldiven kullanarak kesim falan yapacağız. Ve elimiz kesildiğinde içe batmasın diye. Etraf tozlu olduğundan dolayı ilk önce bir Activex ile şöyle bir Activex ile dezenfekte edeyim. Evet. Şu şekilde. Ee, bunu bir defa değil, günde her gün kullanabilirsiniz. Kapağı bizim zaten bir işimize yaramayacak. Kapak çöp, onu attım şimdiden. Şöyle içini bir temizledim. Dışındaki kolonyayla şöyle aldım. Şurada lekeler var. Evet, lekeler falan da aldım. Bunlar nasıl olsa kafamıza takılacak. O yüzden tertemiz bir şekilde temizledim. Eldivenimi takıyorum. Ondan sonra başlıyorum. Evet, eldivenlerimi taktım. Şimdi şu yeşille beyaz noktanın birleştiği yerlerden kesim işlemlerimi yapacağım yavaş yavaş. Kesip hem kesme işlemlerine başlayayım. Hemen şöyle oturayım bir. Ayakta yapamadım. Evet, şu şekilde ilk önce bir ters çevirdim. Şu şekilde hızlı bir şekilde kesimini yapıyorum. Evet, yamuk yumuk kesim yapabiliriz. Onda bir problem yok. En son zaten pürüzsüzleştireceğiz dedim. O sırada hemen biraz kaçırmalar yaptım. Evet, orayı düzelteceğim. En sonunda bittiğinde. Bu arada masa mahvoldu gibi duruyor. Evet, buna da bir ihtiyacımız yok. Bunu da attık. Şu kenarları pürüzsüzleştireceğim dediğim gibi. Şu şekilde hemen kesiyorum. Şurada biraz kesim hatasında bulundum. Gözükmüyordu herhalde şurası. Aynen şöyle biraz kesiyorum. Burada da bir kesim hatasında bulundum. Eldiveni de kestim bu arada o, o arada. Yukarıya gidiyor otomatik olarak. Yani orada bir problem yaşadım. Bunu attım. Hepsini yere atacağım çünkü bu ikinci defa yapışım. Bir tane yaptım. Video kayda girmediği için gitti otomatikmen. Şu şekilde.
Of. Patlıyorduk. Evet, bunu da attım yere aynı şekilde. Bunu da bu şekilde aynı şekilde yer, yerdeki çöp kovama attım. Şöyle pürüzsüzleştiriyorum. Çünkü bu bize şöyle bir avantaj sağlayacak. Pürüzsüzleştirmek. Ee, bunu taktığımızda kafamız, yani kafamıza değdiğinde acıtmayacak. Öyle bir avantaja sahip olabiliriz. Pürüzsüzleştirir isek. Bunları en son bekleteceğim. Bunlar küçük parçalar. Çöpe tam atamayabilirim. Şimdi tam kesemediğim parçaları kesiyorum. Evet, şimdi şu şekilde siperliğimiz hazır. Yani göstereyim. Siperliğimiz hazır neredeyse. İkinci aşama olarak iple zımbayı kullanacağımız aşama son aşamamız. Kesime devam edeceğim. Şuradan kesiyorum göz kararıyla. Hatta göz kararı yapmayayım. Şöyle tam üç parmaklık bir şekilde keseceğim. Şöyle üç parmak ölçtüm. Aynen. Şimdi bizim kullanacağımız ana kısım burası. Şu alt taraf kafamıza gelecek. Aynen. Siperliğimiz yavaş yavaş hazırlanıyor. Ee, şu iç kısımları sökeceğim ilk olarak. Oo, masa gidiyordu yine. Şu şekilde kestim. Buradan da hemen orayı... Abo. Evet. Bunu göstermek istiyorum bakın. Şurada parça kaldı, kırıldı gördüğünüz üzere. Şimdi bunu nasıl düzeltebilirim bilmiyorum. Şöyle bir içine doğru çekeceğim. Aynen. Şu şekilde arkama dönüyorum. Basıyorum, basıyorum. Evet. Kırdım inşallah. Yamuk kırılmış ya. Bununla uğraşmak biraz beni yoracak çünkü hem kesici bir madde hem de yani şöyle bir şey var. Onun ucunu düzeltmek zaman kaybı. Ama yapacak bir şey yok.
Evet, böyle düz bir şekilde kaldı. Evet, yine yani kesebilirsem öyle kesmeye çalışacağım parçalarımı. Ucunun sivri olması benim için daha iyi idi. Şimdi yedek parça varsa yedek takacağım. Çekmeceme bakıyorum. Şunu bir tane gördüğüm gibi de, evet, o da kütmüş. Kesmez yani. Bakıyorum şu an. Bulamazsam mecburen içeriye gidip bakacağım. Hemen içeriye gidip bakıp geliyorum. otuz saniye sürmeyecek. Evet, buldum. <laughs> Eldivenleri bir daha takacağım. Sonra bunun parçasını değiştireceğim. Hiç riske girmek istemiyorum çünkü yani bir yerim kesilebilir. Riske girmek istemediğimden dolayı değiştireceğim. Evet, eldiven takımı takıyorum şu anda. Takabilirsem. Aynen. Şimdi onu şu arka kısmını açıyoruz. Evet, bunu şöyle itiyoruz, itiyoruz. Evet, bunu alıyoruz. Çöp o artık. Şu an elimi de kesti bu arada. Şu şekilde yerleştiriyorum. Tam tersi biçimde. Evet. Koydum. Şu anda biraz paslı gibi duruyor. Ama paslı değil. Hı. Taktım diyebilirim. Şu an her an içerisinde bitecek takımı. Aynen bitti. Şuradaki küçük minnak parçamızı alıyorum. Çünkü başıma dertler açabilir. Evet, o parçayı şöyle göstereyim. Aynen kırılan parça. Evet, bunu da çöpe attım. Evet, o kısmı kesmeye devam. Kestim.
Arkadan lastik bağlayacağımdan dolayı bu arada buraları kesiyorum. Hayır. Olmamalıydı böyle bir şey. Yamuk kesti. Makine tam oturtmadım. Evet, şu an tam bir şekilde kesti. Göstereyim. Diğer tarafa geçelim hemen. Pop, pop, pop. Bir boşluk şuraya kadar. Oo, burada gitti. Masanın her tarafı yavaş yavaş ölüyor. İnşallah burada kırılmaz. Kırılmadan hallettim bakın burayı ilk defa. Evet, delme işlemine geliyorum. İçin bir boşluğum. Evet, bunda da tam oturtturamadım. Neyse, öncekinde de oturtturamamıştım. Bilmiyorum acaba neden? Aynen, bunu da tam oturtturarak yapabildim. Şu an siperliğimizin üst kısmı hazır. Lastiğimizi bağlayacağım. Bir kere kafama takacağım. Evet, şu an siyah lastik bulabildim. Evde siyah lastikle yapacağım. Bence siyah olması daha güzel. Çünkü benim saçım da siyah olduğundan dolayı siyah, yani hem saçım arasında lastiği de belli olmayacağını tahmin ediyorum. Şu şekilde burayı da alayım.
Evet, burayı kestim. Bağlayıp, bu arada bağlama noktasındaki ipleri almamışım. Onları hemen alıyorum. Evet. Gözüküyor herhalde şu an kameraya. Odak noktamız. Evet, eldivenle bağlamak zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Çünkü bunu ben anneme de ya da kardeşime de verebileceğimden dolayı ve bende şu an virüs olma ihtimali de var. Çünkü etüde gidiyorum falan, yolda bulaşıp ben hafif geçirip onlara ağır bir şekilde iletmek istemem. Ondan eldiven ile yapıyorum. Burayı da hallettim. Şimdi maske, e, siperliğimizi takacağız. Ama az sonra takalım. Yani hepsi bitsin öyle takalım. Şimdi pet şişe aşaması, aşamasına geldik. Pet şişe aşamasında ise evet, pet şişemizin şu markasının bulunduğu yeri alıyorum. Alıyorum, alıyorum, kesiyorum. Of, evet, onu çöpe atacağız en son. Aynen. Şimdi bu pet şişemizin alt tarafını kesiyoruz. Alt tarafını kestik. Üst tarafını da alıyoruz aynı şekilde. Üst tarafını da kesiyoruz. Evet, şu şekilde dik bir konumda aşağı doğru kesiyoruz, kesiyoruz ve açıyoruz. Şimdi siperlik için hazır pet şişemizin, ama biz siz bunu içme şişesi olarak yapmayın. Siz bunu kola şişesinden yapın. Bu örnek olarak zımbalamak içindi. Asıl yapacağım şey geliyor. Evet. Benim önümde bulunan şöyle bir dosya var. Bu dosyanın bir kısmını keseceğim.
Ya da bununla yapmayayım. Direkt size otomatik olarak hemen videoyu duraklatıyorum. Evet, şu şekilde bir e, asetatlı kağıt aldım ben. Daha doğrusu daha önce vardı. Asetatlı kağıdımı aldım. Şu şekilde gösteriyorum bir daha. Asetat kağıdım burada. Şimdi ilk olarak asetat kağıdım görünmediği için nasıl anlatabilirim bunu? Şimdi asetat kağıdımı şuraya zımbalayacağım şekilde oturtturacağım ilk önce. Evet, şu kısmı oturtturdum. Ve buradan hemen eldiven çekersem zımbalayacağım. Evet, zımbalayamadım. Onu fark ettim. Zımba girmiyor gibi geldi de. Zımba girmiş meğerse benim güçsüzlüğümden dolayı diyebilirim. Şu şekilde zımbaladım. Evet, en sonuna geliyorum. En sonundan da zımba atacağım. Evet, en sonundan da bir zımba attım. Şimdi geliyorum. Orta kısma bir zımba atıyorum. Sonra diğer orta kısma bir zımba atıyorum. Ve siperliğim hazır. Şahsen hazır, öyle diyeyim. Evet, bu arada şu alt tarafa da bir düzleştirici yapmayı planlıyorum. Yani şundan şöyle koyup oturtturmayı planlıyorum. Onun için hemen kesimlere başlayalım. Maket bıçağım. Evet, siperliğimizin bir kısmı hazırlandı. Şu an sadece şuradan parça kesmek kaldı benim için. Evet, şu kenarları alacağım. Yani alt tarafını şöyle de tutturabilirim aslında. Alt taraf tutturmasam mı diye düşündüm de şimdi bir içimde öyle bir düşünceye girdim. Siperliği bir tam oturtayım. Ona göre düşüneceğim. Tam en öne oturtturdum.
Onun bir faydası olacağını düşünmüyorum ama bu şekilde durursa bir faydası olmuyor zaten. Bence böyle siperliğim gayet güzel oldu. Arkadan ayarlanamıyor. Öyle bir problemimiz var. Evet. Şimdi bunu test etmek için ilk önce şu arkaya bir düğüm atmak istiyorum. Çünkü bana olmadı az önce arkadaki bölüm. Şuradan hemen bir düğüm attım. Yani bu benim ölçü ayarlayamamamdan dolayı size evde yaptığınızda ölçünüzü gayet iyi bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Hemen gidiyorum ayna karşısına. Evet, ben geldim. Siperliğim elimde. Şimdi siperliğimizi takıyoruz. İlk önce aynen şöyle şu şekilde. Siperliğim takılı şu anda. Gördüğünüz üzere. Evet, siperliğimi şu an, evet, o benim ipi ayarlamamdan dolayı yukarıya kaldırdığımızda siperlik kalkıyor. Aşağıya indirdiğimizde siperliğimiz iniyor. Şöyle son kez gösteriyorum. Bence çok güzel oldu. Yani şu şekilde göstereyim daha. Onu ayarlayayım hemen. Şimdi bir daha oturtturdum. Yani şöyle kaldırıyorum. Göstereyim. Yani hiç kıpırdama olmuyor. Aynen indirdim. Kaldırdım. İndirdim. Kaldırdım. Evet, yoğurt kabından bildiğiniz orijinal bir siperlik yaptık. Orijinal bir siperlik arasındaki farkları göstereyim masada hemen. Evet. Biri yoğurt kabından, biri orijinal. Aralarındaki tek fark, yani şöyle diyeyim. Biri küçük, biri büyük. Orijinal biraz büyük ve kalın şey e, kullan, kullanılmış. Kalın asetat kağıdı kullanılmış. Ama bizim yaptığımız lastikleri arasında bir fark yok. Aynı lastikten kullandım. Zaten özellik olarak. Bizimki de böyle oynayabilen bir başlığa sahip. Şöyle bizimki. Ee, bunlarınki de oynayabilen bir başlığa sahip. Şöyle. Aralarında bir fark yok. Tek fark dediğim gibi şunun biraz kalınlığından, bizimkinin biraz inceliğinden. Orada da malzeme eksikliğinden kaynaklı diyorum. Ve bay bay. İnşallah yüz alırım.